Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Eminjhon. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük bir şehir olduk artık. Gelişiyoruz. Geçen bölümde neler yapmıştık? Posta ofisi kurduk. Cenaze işlemlerimiz için bir mezarlık yaptık. Sanayimizi geliştirdik, şehrimizi geliştirdik. Bugün neler yapacağız hep beraber bakalım, görelim. Tekrar hoş geldiniz. Evet, bu yerleşim yerini yapmıştık. Gayet başarılı. Sonradan düzeltmeler yapabiliriz. Yani başarılı deyip şey yapmayayım ama şuralarda küçük oynamalar yapabiliriz. Şehrimizi ileriye doğru büyütecektik. Yani kentleşmeyi geriye doğru, sanayileşmeyi ileriye doğru büyütmeyi planlıyorum. Çünkü deniz yollarımız buradan açılacaktı bize. 3 hızını alalım oyunumuzu. Burayla ilgili bir kavşak çalışması yapabiliriz ya. Burası benim hoşuma gitmiyor çünkü. Şu yolları otobana alabiliyor muyuz? Nice. Şöyle yukarıdan mı götürsek ki bunu? Başarabilir miyiz ki? Deneyelim mi? Bir ufak çalışma yapalım hadi. İşlek kasaba olduk. Politikalar geldi, işsiz binalar, petrol sanayisi geldi. Ve yollarımız açıldı. Yaya yolu inşallah açılmıştır ya. Abi yine yaya yolu yok. Hastane gelmiş, itfaiye gelmiş, petrol sanayisi. Santrali, özür dilerim. Okey. Niye yapamıyoruz? Niye izin vermiyorsun? 45 ile gel ya. Gelmiyor. İnat etti.
Şöyle bir deneme yapsak. Bunu buradan tutup şöyle çekip. Güzel. O ayaklar denk geliyor ya. Öyle de gitmemize izin vermiyor. Of, çok kötü oldu bu. Yer altından götürelim. Olmaz mı? Olur bence. Şöyle gel. Sen de şöyle gel.
Coffee, fuel of the modern economy.
Şuradan referans alalım.
The age-old Italian tradition of burning beans and drinking the bitter bean juice. At Burn Bean Coffee, our environment is perfect for all of your work needs. There's no better place to be distracted than the Burn Bean Coffee Shop and Cafe. Our coffee technicians are trained to make a variety of coffees and sugary coffee-themed drinks just as you like it, all while generally making more noise than anyone could reasonably ignore.
Oy, eziyet oldu vallahi ya.
So drink up and let the productivity flow. Sippy sip, coffee fans. Burn Bean Coffee. Get it while it's hot. Due to recent court actions, we are required to warn against the drinking of hot coffee.
Haven't you been hearing more about disasters lately? I'm not sure if it's just me, but I feel like meteors and sinkholes just didn't happen as much when I was younger. Maybe I just wasn't paying attention. One time, the street behind my house just disappeared. It was there one day, then gone the next. The weird thing was, nobody seemed to want to talk about it. Maybe it was too scary. Actually, if things can just disappear randomly, maybe I can disappear.
Güzel.
That is scary. I need to play another song.
Carve up with Yakisoba, the Noodle Masters.
Şurayı şöyle yapalım.
No matter what stage of life you're in, we have the perfect noodles for you.
Güzel. Yolumuzu şimdi böyle götürebileceğiz.
From birthday noodles to wedding noodles, all the way to those most final of noodles.
Şurayı yok edelim. Şurada bir trafik problemimiz var. Onunla ilgilenelim.
Every occasion has a noodle at Yakisoba, so experience something different. Yakisoba! It literally means fried noodles.
Lamba yok orada. Ama niye sıkıntı çıkarttı?
Don't you want money for nothing? Yeah, you do.
O yoğunluğu azaltmak için şuradan ek yol değil de yan yol demek daha doğru olur.
What's the catch? There is one. Anyone who wants it can have it. You just have to ask for it. Our 3-day sleepaway camp is the perfect place to strike it rich.
Yan yol verebiliriz. Biraz daha sanayiyi böyle büyütüp şuralardan bir yerlerden de bir atlatabiliriz.
Who are we? Well, we're the #1 dream makers in the region. And you are a motivated, driven, confident individual who has a desire to make it big.
İlerleyen aşamalarda.
Run! Don't walk! Get your heart rate above 120.
Orası öyle kalsın.
This is exciting. This offer is just for you because you deserve it.
Şurada bir düzenleme yapacağız. Sanayi ihtiyacımız var.
Come alone.
Sanayi ihtiyacımızı hemen azaltalım.
So don't wait. The early bird catches the worm, and the worm is a bus at 143 Industrial Way that leaves at dawn.
Ne yapacaktık? Endüstriye yoğunlaşacaktık.
So grab destiny by the horns. Go on, grab it. It's yours for the taking. Money for nothing.
This is Cities Radio, the best music in the universe.
Sanayiye yoğunlaşacaktık. Endüstriye daha doğru kelime. Ne gelmiş burada? Çak abicim şunlardan. Gel babacım sen de. Güzel. Bir önceki bölümde şuraya çocuk hastanesi kurdum demiştim ama yaşlıların bakım evi gibi bir şeymiş. Çocuklarla ilgisi olmayan bir durum. Hemen onunla ilgili de şurada çocuklarla ilgilenebileceğimiz bir birim var. Bunu da kurabiliriz. Nereye kuralım? Yoğunluğumuzun Şöyle olabilir mi? Olabilir aslında. Bütün şehri kapsıyor. Tamam, artık çocuklarımızın sağlığını da düşünüyoruz. İlkokulumuz var. Yeterli seviyede mi? Değil. Bir tane şöyle ilkokul atayabiliriz buraya. Veya şöyle mi? Nereye daha güzel olur diye bakıyorum. Bir lise orada vardı. Onu da şöyle koymak istedim. Biraz para kazanalım. Bir tane de kütüphane atacağım. Trafik oluşmaya başladı. Atık su sıkıntımız olacak. Onu olmadan önüne geçelim. Şurada bir su sıkıntımız var. Kurtarmıştır herhalde. Evet, eğitim durumumuz ne oldu? Lise okey. İlkokulda sıkıntımız var ya. 64 dedi eğitimsiz. O da yükseliyor mu? Yükselmiyor. Diğer ilkokul nerede? Çözecek herhalde abi, o eğitim olayı çözülecek bir şekilde. Şu yolu upgrade'leyebiliriz. Arabalar daha hızlı hareket edecektir bu doğrultuda. Işık verdim oralara. Vermemiş. Güzel.
Para kazanıyoruz şu anda. Şu trafik benim canım sıkıyor ama ya. Çevre yolunu şu arka taraftan bağlayabiliriz aslında. Şuralardan bir yerlerden. Bakalım bir. Şöyle bir çözüm üretebiliriz. Güzel de durur. Sanayi ihtiyacımız var. Sanayi ihtiyacımızı hemen normal genel sanayi ile çözeceğim. Genel sanayiye de ihtiyacımız var çünkü üretim. Ya içerideki pazarda, şunlarda, marketlerde alışverişi genel sanayiden karşılıyor. Dışarıdan aldığı zaman bu bize maliyet çıkartıyor. Yani kar marjımızı düşürüyor. O kar marjını düşürmemek adına girişebiliriz. Şuradaki elektrik tellerine bir ihtiyacımız yok şu anda. Sanayimiz kuruluyor. Sanayi ile birlikte market ihtiyacımız da doğabilir. Suç oranımız düşük. İtfaiye ihtiyacımız var mı? Var aslında. Şuraya bir itfaiye binası dikelim mi? Dikelim abi, ne olacak, paramız varken harcayalım. Arka taraflarda bir sıkıntı var. Onu da şuradaki itfaiyemizi taşıyarak çözebiliriz bence. Oh, mutsuzluk. Mutsuzluğu biraz arttırdı. Hemen onu da faaliyete geçirelim. Hemen size de su verelim. Şöyle. 3 hızında devam ettirelim oyunumuzu.
Kavşak içmesin diye inşallah ama trafikte bir sıkıntı yaşatmaz bize. En büyük korkum şu anda o. Trafikle ilgili bir sıkıntı yaşatırsa üzer açıkçası. Sanayi ihtiyacımız hala biraz daha var. Bunu da şöyle çıkartalım. Aklımızda bulunsun bu tarafa doğru büyüteceğimiz. Şu ham madde olayını bir çözemedik ya. Niye dışarıdan alıyor ki? Sonuçta bizim elimizde ham madde var. Yanındaki deponun dolu oluyor olması lazım. Aynen dolu. Saçma bir olay var ama çözemedik orayı. Yeni bir şeyler bir şeyler gelmiş. İlgileneceğiz orayla da. Şuraya bir çıkış verelim ama ya. Aklımdayken yapalım onu. Şu şekilde iyi bence. Hemen onu da şöyle yapacağız. Aşağıdaki yolu çıkartabileceğiz mi ki? Bakalım. Çıkartamayacağız muhtemelen. O yüzden onu da şöyle yapacağız. Gel abicim. Aynen. Güzel.
Güzel ama istediğim gibi olmadı. Ne yazık ki. O yüzden bunu kes şuradan. İn aşağıya. Bunu da kes. Bunu da kes. Kes sil. Kötü göründü ya. Tüh, üzdü. Neyse, bir süre idare edelim böyle abi. Sonrasında onu da halledeceğim ben. Onu da halledeceğim. Şuraları da upgrade'leyelim. Olası bir yoğunluğun önüne geçelim şimdi. Güzel abi. Şimdi otobanımızın çıkışını buradan alalım. İlk önce düz gelelim. Şu yolumuzu şuraya kadar getirelim. Şuradan da bir yol alalım. Şöyle. Bunu da buraya kadar getirelim. Nasıl yapalım? Şunu silelim.
Otobanımızı alalım. Kavisli yol seçeneği ile şöyle bir dönüş yaptıralım. Aynı şekilde buraya da yapalım. Şimdi burası gidiş. Burası da geliş. Tamam. Bu oradaki trafik sorunumuzu biraz daha çözebilir. Gelen kamyonların bu taraftan gelmemesini ümit ediyorum. O şekilde orayı halledebiliriz. Bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Hatta şöyle bir sinematikle size elveda etmek istiyorum. Güzelliğe bak be. Şuraları da çözeceğiz, şu insan kalabalığını, bu yolcuların bekleme olayını yaya yollarıyla halledeceğiz. Onun için bir alternatif düşüneceğim. Öncelikle değerli vaktinizi bana ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ben sizlere. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Yorum yaparak geri bildirim verebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum zamanınızı ayırdığınız için. İyi günler diliyorum.